Selam dostlar, Nurullah Yaban Çiftliği'ndesiniz. Bahçeme ve videoya hoş geldiniz. Bu arada sizlere güzel bir şey değineceğim. Bahçemizin kenarında meşe ağaçları, çam ağaçları var. Burada bakın şöyle göstereyim sizlere. Çam ağacında, küçük genç çam ağacında çam sakızı denilen bir şey gördük. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Yıllardır dağlarda, çam ağaçlarında olan, şöyle göstereyim. Bakın dostlar, evet dostlar, burada çam ağacında çıkmış, kendisini dışarıya atmış özünü, çam sakızı denilen gıda. Bu daha çok sağlıkta kullanılıyor. Gıda, ilaç sanayinde kullanılıyor. Daha doğrusu insanlar için de birçok faydasının olduğunu öğrendik. Daha önce biliyordum mide yaralarına, mide asidini dengelediğini, mide asidini düzenlenmesine iyi geldiğini biliyordum. Solunum yollarına, akciğerdeki iltihabı kurutarak solunum yollarını açtığını öğrendik. Yine diş eti iltihaplarını giderdiğini, ciltteki yaralara iyi geldiğini öğrendik. Yüz felci geçiren kişilerde konuşma yetisini tekrar geri kazanmasında yardımcı olduğunu öğrendik. Birçok faydasının olduğunu öğrendik. Eskiden beri çam sakızı çoban armağanı dedikleri, çobanların kendilerine ziyarete gelen kişilere olsun, yine daha çok hediye babında olsun, sağlık niyetine olsun kullandıkları, bunun öz suyunu aldıkları biliyordum yıllardan beri kullanıldığını. Ama artık günümüzde pek insanlar, yeni nesil, bizden sonraki nesil pek bilmiyor. Biz büyüklerimizden gördük. Bakın şurada oluşmuş. Şöyle bu içindeki yabancı cisim materyaller temizlenerek, bakın şurada şöyle göstereyim. Bunlar bıçakla da alınabilir. <clears throat> Şöyle bıçağımız olacaktı yanımızda. Evet, şimdi çıkaracağız bunu. Şöyle sizinle paylaşacağım. Şurada temiz bir poşetimiz var.
Şöyle daha rahat göstermek için sizlere. Evet dostlar. Motorumdan gerekli aparatları aldım. Şimdi biraz toparladık. Bunu daha sonra sakız haline getirirken de bir videosunu yaparız. Şöyle göstereyim. Bakın bu taze, daha yeni oluşmaya başlamış. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Her yörede farklı olabilir. Bazı bölgelerde şeffaf saydam da olabiliyor. Gördüm. Bizim kiraz ağaçlarımızda da şey oluyor. Siz söyleyin. Ağacın tam dal kısmından da patlayabiliyor. Çok güzel bir aroması, kokusu var. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel bir yumru oluşturmuş. Evet. İçindeki dışarıdan gelen rüzgarla oluşan, yapışan pislikleri kabataslak aldım.
İnanın bilen arkadaşlar anlarlar kokusunu. Çok güzel, çok keskin bir aroması, kokusu var. Hoş bir tadı, tadını biliyorum ben. Daha önce küçüklüğümde çiğnemiştim. Çok güzel bir kokusu da var. Yalnız biz bunu tekrar bir temizlememiz lazım. Ay. Evet dostlar, görüyor musunuz?
Ağızda bu şekilde ham olarak çiğnemeye başlayınca yavaş yavaş sakız olmaya başlıyor. Damla sakızı, çeşme sakızı ağaçlarının reçinesine de biraz benziyor. Yalnız çamın ki biraz daha farklı. Gerçekten çok hoş bir kokusu var. İnşallah şifa olsun. Biz de çevremizde midesinde sorun olan arkadaşlara verebiliriz. İş yerimizde. Bakalım kendimiz de bir deneyeceğiz. Tabii bunun yapılışını büyüklerimizden tekrar öğreneceğiz. Onlar biliyorlar çünkü ben küçüklüğümde görüyordum bunları. Küçük bir tavada eritip sakız haline geliyor. Buharıyla galiba, yanılmıyorsam sıcaklığıyla biraz su eklenerek. İnşallah gelecek nesillere aktarabiliriz. Doğada çünkü bütün hastalığın Allah'ım dert verip derman aratmasın. Şifası, sağlığı, hani kavuşmak için bütün her şeyin var. İnşallah gelecek nesillere biz de aktarmış oluruz. Sağlıcakla kalın. Videolarımı beğenip paylaşarak, kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Sevinirim arkadaşlar. Bakın şöyle şurasında şey var. Şu kısmı alıp burada kabuğundan da geçen yerler var. Onları ayıklayacağız. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.